Eğer İsviçre'de yaşıyorsanız genelde hafta sonları alışveriş için ya Almanya'ya gidersiniz ya da Avusturya'ya. Hem yakın. Biz de İsviçre'de Zürih'te kalıyoruz. O yüzden bize yakın olan yer ya işte Bregenz Avusturya'nın ya da Almanya'nın Konstanz'ı. Biz de hafta sonları genelde alışverişe Bregenz ya da Konstanz'a. O haftada dedik ki hadi Konstanz'a gidelim. Olay da zaten orada gerçekleşiyor. Genelde arabayı giderken ben sürüyorum ki hani orada Konstanz'da oturup içip içip hem orada birkaç tane içiyorum hem de yolda dönüşte müziğin sesini son ses açıyoruz böyle. Hayat arabayı sürüyor. Ben de arkada ya da ön koltukta içiyorum fıstık gibi <laughs> öyle bir şekilde geliyoruz. Tabii en büyük sıkıntı şöyle oluyor. Oradaki biraların çoğu kutu oluyor. Ben de kutuyu çok sevmiyorum. O yüzden genelde işte Aldi'den şişe biralar almaya çalışıyorum. Olay da zaten tam bu şekilde cereyan etti. Dönüşte geldik. Ben içtim. Tabii orada böyle kutuları her yerde atacak bir çöp tenekesi olmadığı için yola da atamayacağım için aldım. Arabanın arkasına koyuyorum. İçiyorum, arkaya koyuyorum. İçiyorum, arkaya koyuyorum. Şöyle gözümü bir çevirdim, baktım bayağı bir olmuş. <laughs> 7-8 tane bira içmişim öyle hani sohbet, muhabbet, hayatla işte müziği son ses açıyoruz falan. Eve geldim. Orada da bize misafirli ya Aykut geliyor Türkiye'den. Bu da sürekli gelip gittiği için bize böyle aramızda çok yakın, çok samimi bir arkadaşım. Kendine nasıl olduysa gitmiş kendine belediyenin bir yüzme havuzunda bir kurs yazdırmış. Ayda 50 lira falan, 50 frank. Ne ara geldin, ne ara gittin, ne ara yazıldın. Akşam dedi ki ya Mesut kanka bana şey verir misin? Şu arabanın anahtarını verir misin? Ben bir gideyim, kursa gideyim. Tamam dedim. Ne alaka dedim. Ya dedi anlatırım sonra. İyi dedim. Tabii arabada bira olduklarını ben biliyorum ama kafa o zaman birazcık böyle hani kıyak yani. Tam da çok sohbete girmedim. Neyse Aykut gidiyor kursa. Çok da bir alan yok yani. Çok uzakta bir mesafe değil. Dönüşte polis bunu çeviriyor. Bu arada Aykut'un polisle ilgili bir sürü hikayesi var. Bir gün kafede oturuyorlar. Polis geliyor bunu böyle. Direkt duvara dayıyor böyle. Diyor ki işte <laughs> kimlik mimlik daha şey sormadan buna yaka paça duvara dayıyorlar falan. Sonra ben böyle gördüğün zaman diyorsun ki tamam bu adamda bir şey var diye düşünüyorsun. O yüzden de böyle Aykut'la ilgili durumlar böyle bir sürü polisle ilgili yani her gün zaman çevrilen bir arkadaşımız. Neyse polis bunu çeviriyor. Yani ben 3 yıldır İsviçre'deyim. Bir kere daha yolumu çevirmedi polis. Ama Aykut da böyle her geliş gidişinde bir sürü kere yolları falan çevriliyor. İşte duvara dayılıyor falan. Neyse polis diyor ki çek sağa, çekiyor bu sağa. Biraz da Almancayı biliyor çat pat. Diyor ki polis bakıyor önce ehliyet ruhsat. Bakıyor arabanın arkasında bir sürü bira var. Arka koltukta. Allah Allah diyor. Polis tabii öyle düşünmüştür mutlaka. <laughs> Sonra diyor ki bu biralar ne?
Bizim Aykut da hemen başlıyor anlatmaya. Ya diyor ki işte ben içmedim, ya benim değil. İşte benim arkadaşım dün Almanya'ya gitti, alışverişe gitti, o içti falan filan, böyle çat pat da anlatmaya çalışıyor. Polis tabii bu böyle direkt arkadaşım arkadaşıma gidince biraz daha şüpheleniyor. O diyor bu işte bir iş var diyor. Hemen diyor ki işte aleti çıkarıyor, diyor ki buna üfleyeceksin diyor. Aykut anlatmaya devam ediyor. Ya benim bu iş, bunlar benim değil, ben içmedim falan. Üflüyor. Tabii ki alkol çıkmıyor. Polis ondan sonra tamam git diyor. Eve geliyor. Tabii ben de o zaman sabah erken işe gidiyorum. Aykut bana o olayı anlatmadı. Ben de sabahleyin kalktım. Arabanın anahtarı zaten oradaydı. Bindim. Sabah 6, 6.30'da işbaşı yapıyorum böyle. Büyük, kocaman bir hangar gibi bir otoparkları var. Ben de şöyle bir gözüme böyle arka koltuğa baktım, bir sürü bira. Ya rahatsız oldum arabanın içerisinde bir sürü bira görmekten. Dedim bunları yanıma alayım da bir çöp tenekesi oluyor ya böyle otoparkların sağında solunda. Dedim oraya atayım ne yani dedim, arabanın içerisinde kalmasın dedim. Sonra böyle giderken her tarafa bakıyorum, çöp tenekesi yok, çöp kovası yok, hiçbir şey yok. Yani orada da kargo şirketi orası, böyle sürekli her tarafta kamera var böyle. Kamera olduğu için de ben tabii bir köşeye koyamıyorum. Aklımdan da geçmiyor değil. Ya şu köşeye koysam ne olacak ki? Yani sonuçta burada çalışanlar var. Sürekli temizlik yapıyorlar. Onlar alır. Ama öyle de olmadı. Neyse ben aldım böyle ceplerime koymaya çalışıyorum böyle sağıma soluma. Böyle şişkin oldum falan. Bu arada benim oradaki şeflerden, patronlardan biri böyle görse düşünsene sabahleyin eleman işe geliyor ve düşün yani böyle 3-4 tane <laughs> 3-4 tane bira elinde, <laughs> cebinde biralar var. Yani direkt kovarlar yani kesin yani başka bir şey olmaz. Ben de bundan değil de sonuçta elimde biralarla o saate girmek beni rahatsız etti. Baktım sağa sola yok, ben de o kapıyı açıyorum. Allah inşallah diyorum bu kapının arkasında olur, burada olur, orada olur falan derken yaklaşık bir 200 metre yürümüşümdür yani. Merdivenleri çıktım. Tam karşıda patronların böyle şeflerin meflerin odaları var. Yan tarafta da tuvalet var. Gözümü tuvalete böyle bir kıstırdım. Dedim tamam kesin tuvalette çöp tenekesi vardır yani. Hani mantıklı değil mi? Çöp kovası, çöp tenekesi mutlaka, mutlaka tuvalette olur değil mi? Ama İsviçre'de öyle bir şey de yok. Yani hararetle ilgili, yani tuvaletle ilgili bir başka bir mantık var orada yani. O yüzden bütün çöpleri alıyorlar. Deliğe atıyorlar. Sonra da sifona basıyorlar. Bir ara hatta şey de düşündüm. Tam gittim baktım hiçbir şey olmayınca orada tuvalette. <laughs> Dedim bu biraları buraya mı atsam falan ya kutuları falan dedim. Oha Mesut dedim. Sonra oradan da eli boş dönmek zorunda kaldım. Döndükten sonra bir baktım o kart basma yerine kartımı bastım artık tekrar arabaya gideceğim. Çünkü onları o şekilde tutmamam lazım. Yani dediğim gibi polis molis, yani polis diyorum. Oradaki şeflerden biri görse zaten hani der ki bu ne ya falan der.
Neyse tam kartı bastım. Göz ucumu böyle karşı sağ çaprazda bir çöp kovası gördüm. Allah'ım nasıl sevindim, nasıl sevindim. Sonra etrafı şöyle hemen bir gözetledim. Baktım bana bakan kimse var mı? Çünkü bir sürü şoför var, bir sürü adam var orada. Sonra şöyle göz icamla bir baktım. Allah dedim, sana geliyorum dedim. <laughs> Hemen gittim. Cebimdeki elimdekilerini aldım. Oraya böyle çaktırmadan çaktırmadan attım. Bu benim hayatımda gördüğüm en ilginç olaylardan bir tanesiydi. Like atmayı, yorum yapmayı, yorumlarda bu durumu anlatmayı, sizin başınıza gelen ilginç şeyler varsa bunları anlatmaya, böyle İsviçre'de ve yurt dışında yaşadığım ilginç şeyleri anlatmaya devam edeceğim. Hem bana anı olur, oturur kimse dinlemese bile oturur kendim dinlerim, oğlum dinler, <laughs> sohbet ederiz falan. Bir anı olur bizde de. Kendinize iyi bakın, yorum yapmayı unutmayın.
Cool down.
Look out left! They're on horseback!
Look, wagon!
Stay down! We're getting overwhelmed! Fall back to the house!
Falling back! What in God's name is going on? We're overrun!
Everyone stay calm. We need something in front of that door. Get those doors barricaded quick. Good. Now, everyone, I got this. Get these windows covered quickly. John, you take the windows over there. Charles, you take the side doors there. Arthur, you take the windows in the back. Go.
What the devil?
Is everyone accounted for?
I think.
Hey, I said, is everyone accounted for?
I don't know. I think.
Sadie, I gotta go help her.